Evet arkadaşlar. Evet. Merhaba. Bu kısa bir video olacak arkadaşlar. Size şunu demek istiyorum. Bu bir anket. Yani bundan sonra ben Minecraft videoları çektiğimde bu ağaç evle birlikte çekeceğim. Size duyuru yapmak istiyorum.
Anket değil, video video bu video.
Yok, direkt duyuru yapmak istiyorum ben, yani duyuru bu.
Hayır. Lütfen.
Size duyuru.
Ben de geliyorum Minecraft'ta.
Size duyuru, duyuru.
Durun bekleyin.
Duyuru size. Şöyle arkadaşlar, şurada dükkan var. Evler var şuralarda. Sonra burada arı yeri var. Burada ne güzel büyük bir tane şeyimiz var, evimiz. Ben yaptım. Her şeyi ben yaptım.
Bekleyin.
Her şeyi. Bunu Tuğrul yaptı galiba. Ben yaptım bunu da. Her şeyi ben yaptım.
Neyi?
Her şey.
Ha bunu ben yaptım. Bunu ben yaptım.
Evet, bunu Tuğrul yaptı ama her şey.
Oradaki yolu ben yaptım yolu. Yol yaptım doldurdum ama yolunu kaybeden.
Her şeyi ben yaptım. Yo. Ben yaptım.
Ben onu devam ettirdim.
Yo, devam ettim.
Ben şimdi geliyorum arkadaşlar.
Neyse. Bu şimdilik bir anket. iki üç dakika olabilir ama. Oyundan çıktım.
Birazdan videoya geçeceğiz değil mi Ömer?
Şimdilik. Bu arada abone olup like atın lütfen. Şöyle size göstereyim. Ne oluyor lan? Şöyle. Size göstereyim seçleri bak. Burası sınırsız su kaynağı. Şöyle tanıtımını yapayım ben size. Şuradaki şeyleri de alayım.
Ya.
Bu sınırsız su kaynağı.
Oh.
Burada evler var. Böyle bir sürü. Burası turnuva alanı. Tuğrul yaptı.
Evet.
Bunların hepsini de ben yaptım.
Arkadaşlar burada abone olursanız biz ve yaşatırız Ömer'le.
Ve burada da böyle şeylerimiz var. Arı spawnerları.
Ömer'le Ömer'le ve yaşatalım mı?
Ağaçlık. Yok şimdi.
Ve yaşa abone oluyorlar Ömer.
Burada da şu, buradaki kocaman yeri ben yaptım.
Ömer.
Burada da şeyler var.
Hayatta kalma diyeyim.
Bak dükkan. Bu benim dükkanım bak.
Bana vur, bana vur, bana vur. Hayatta kalmayın.
Sus.
Hayır.
Her gün kazanabileceği, kazabileceğiniz kadar toprak kazın. Hediye, hediye verir. Yazan kişi Ömer. Hediyeleri kaçırma. Ve, bir dakika. İlk önce şunu sonra Sonra bunu, sonra bunu, sonra gelip bunu, sonra bunu.
Ömer ben dört tane hediye almak istiyorum.
Her sessiz ol.
Dört tane hediye istiyorum.
Her, git bir git. Her gün kazabileceğiniz kadar toprak kasın. Ve Ömer'e verin. Size kastığınız toprak kadar hediye verir. Yazan kişi Ömer. Hediyeleri kaçırma.
Yanlış yazmış buraya. Girebilirim oradan.
Toprakları oraya götürün. Kapıda kapalı yazıyorsa girme. Arkanızdaki yerde Ömer'in mağazası var. Kaz kazandığınız toprakları oraya götürün. Kapıda kapalı yazıyorsa girme. Kapalı yazıyor.
Kapalı yazmıyor. Kapalı yazıyor.
Bekle ben sana ne yapacağım?
Bak ne, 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 kapı işte ve kapalı çarşı.
Beklesene. Beklesene. Banladım seni.
Ya.
Ya nasıl?
Kila ben olmuyorum ki. Kila kendine oluyor.
Kila demiyorum.
Evet saklambaç benim ol.
Kıcıka. Kendimi para alır.
<laughs> Saklanıyorum işte.
Arkadaşlar aslında bende böyle bir sürü hediye var. Bak. Böyle yani kaç tane kastıysa ona göre, yani kaç tane kazdıysa o kadar hediye vermiyorum.
Ben, ben attım oraya, oraya ben attım, oraya ben toprak attım.
Farklı yani.
Toprak attım, toprak istiyorum. Toprak.
Hayır hayır öyle değil. Ama burada burada kazamazsın.
Dört tane toprak kaz.
Bu burada kazamazsın.
Onu ben kazmadım.
Bu, orada kazamazsın Tuğrul. Orada kazdın.
Dö- tamam ben dört tane toprak kazmıştım ama ödülümü al.
Hayır.
O zaman ben alırım.
Hayır. Hayır. Hiçbir şey alamazsın. Sen istedin lan, ben anlıyorum seni.
Ben de mi?
Git o zaman.
Düşmanım. Düşmanımın düşmanı.
Buralarda kazamazsınız. Nerede kazabilirsin? Söyleyeyim mi Tuğrul? Bak ben bir yer yapmıştım. Nerede lan? Bekle. Tamam bak şuraya doğru. Şurada kupa var ya. Kupanın arkasına doğru ilerle, ilerle, ilerle. Tamam mı? İlerle. üç yüze gelene kadar. Burada böyle bir tane maden var. Burada kazabilirsiniz ancak. Ancak burada kazabilirsiniz. Görüyor musun Tuğrul?
Hatta kava yapıyor.
Ancak burada kazabilirsiniz. Lan niye?
Evet. Beni yapma yaratıcı. Neredesin lan? Ben bu dükkan açık mı kapalı mı?
Kapalı.
Açık açık açık.
Lan kapalı.
Kapalı yazma bak kapalı.
Eğer e, kor, eğer or açık, eğer orada e, şeydir de tabeladaki yazanları,
Evet kapalı. Bak sen ne yazıyor bak ne yazıyor bak. Kapa, kapalı çarşı kapı, kapı işte.
hayır.
Öyle yazıyor.
Eğer e, buradaki şeyleri e, değiştirirsen atılırsın.
Ben değiştirmedim. Öyle yazıyordu yanlış yazmış.
Aynen bok.
Ara sıra e, tabletler değiştiriyor yani.
Ya bir git ya.
Evet. Hadi attım oraya üç tek.
Kapalı. Hayır. Git sen kend...
Attım hayır kazdım ben.
Nerede kazdın?
Yaratıcı değil mi?
Göster bakayım.
Gel.
Nerede kazdın?
Nerede kaçmıştım lan? Şurada bir yerde kaçmıştım, hatırlamıyorum.
Nereye gidiyor? Ulan bak şaka yapmaya çalışmasana var ya öyle bir. Bu arada illa benim gösterdiğim yerde kazman lazım. Nerede?
<laughs> Kaçtım ama ya cidden.
He, yaratıcıdan aldım bak.
Ya, yaratıcı
Bak gel bak bak. Ben sana nereden kazabileceğini. Şurada kupa var ya. Şuradaki kupadan şöyle dümdüz git.
Ama yarım saat kaçtım ya.
Lan bok kazdın.
Hakkı, hakkı vermiyor arkadaşlar.
Lan lan yirmi sekiz taneden ben bir bok vermiyorum ki zaten yirmi sekiz tane.
Hakkı. Hakkı Ne istiyorsun?
Bak bir tane yer var. Bak şurada kupa var ya. O kupanın arkasına doğru şöyle dümdüz git. Orada bir yer olacak böyle maden gibi. Oraya git. Ben arkadaşlar ben size şöyle sessiz ol.
Nerede lan? Ödüllerimiz nerede?
Yok. O e, benim ender chest'imde. Şimdi size arkadaşlar göstereyim burayı, tanıtayım. Burası benim yani çok sevdiğim bir yer. Tabii ki burası yemek alanı.
Bu ne lan?
Yani su falan da içebiliyoruz burada.
Oo, bu ne?
Bak burada böyle protein kaynağı var buralarda. Burası şeker, bak şeker. Şekerler var burada. Elma şeker değildir ama yine de attım buraya bir şeyler. Sonra geliyoruz burada böyle gel et. Burada böyle bal da var.
Kendi evimi seçtim.
Bir tane birazcık bal alacağım. Yedi tane. Bunlar da burada bunlar var işte arkadaşlar.
Ne güzel ev be. Evim şekil, evimden çekil.
Neyse bunlar var işte arkadaşlar.
Çok güzel. Kim yaptıysa sağlıklı olsun abi.
Ben yaptım hepsini. Kapıyı aldım.
Bok gibi olsun abi.
Lan bir git tam. İşte bunlarda böyle bunlar var arkadaşlar. Şimdi sevdiğim bir yeri getireceğim size. Burası sevdiklerimden evet. Sevdiğim yer değil de burası şey yani. Burası sandık odası. Burası laboratuvar. Burası ben çok seviyorum. Ama seviyorum da en sevdiğim oda bu da değil. Ama, ama bu da çok güzel bu oda. Şöyle göstereyim.
E,
Burada şeylerimiz var. Burada böyle gerekli olabilecek malzemelerden var. Belki canımız sıkılır. Şurada müzik oynatırız. La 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 var. Dinleriz diye de var. Veya başka şarkılar. Burası yatak odası. Şöyle göstereyim. Burada yazdım ki kendi sandığınıza bakın. Ömrün yatağı. Sandıklara elleşmeyin. Burada benim özel eşyalarım var.
Şu blokları alacağım. Bunlar önemli bir blok. Bunları ele geçirmeyin. Ve en sevdiklerimin biri zırh odası. Burada arkadaşlar zırhlarımız şey var. Bilerek zırh askısına koymadım. Birisi kile yaparsa burada var tüm zırhlarımız falan. Şöyle bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim mi? Boş burası. Burada bir şeyler var mı? Yok. Çok güzel yani burada da. Burada böyle şeyimiz var. Manken poz veriyor burada. İşte bu kadar. Ama daha bitmedi. Burada sınırsız su var. Gösterdim mi? Gösterdim evet. Burada ise evlerimiz var. Evlerin içini göstermedim. Çok güzel yaptım ben. Hatta bir tane evin içine ben böyle malzeme koymuştum ama az. Bir tane evin içine. O evi bulan Tuğrul.
Ne diyorsun lan?
Harbi diyorum ha.
Hmm.
Ama sen ne yapıyorsun?
Bu benim evim.
Ha, kendine yeni ev yapıyor çocuk.
Çok güzel ev. Senin evini çaldım, ona benzeten bir ev yaptım.
Ama güzel değil mi?
Buraları da bir şey de bildi.
Benim evimde bozdun mu lan?
Ya çok güzel, daha güzel oldu.
Bekle, içinde bir şey var mıydı lan?
Ya onlar beni eşyalı.
Sandıkta.
Bırak lan onları.
Ha tamam.
Yoksa patlatırım he.
Var mı lan? Bak. Size örnek vereyim mi? Şu şeyin arkasında bir yerlerde.
Hmm, çok güzel.
Yani şu diyeyim ben size. Şurada pasta var. Bakın şimdi. iyi bakın. Burada zırh var. Bakın. Sadece kaplumbağa gözlüğü var. Bak burada bak. Görüyor musunuz? Bak şu aşağıya doğru bak ne var. Bunlar çok görevli. Salçıklar var burada. Çok değerli bir yer burası yani. Burada yarı, yanı, yarım yenmiş pasta var. Kap, kaplumbağa başlığı var.
Yarı yemiş başlamadı. Kapı.
Kaplumbağa.
Pepe, pepe, şu, pepe, şu, pepe.
Pepe su getir Pepe. Lan. Pepe sağ ol Pepe. Aklıma şey geldi bir tane birisinin videosu.
Annesi var, annesi var, annesi tutuyor, diyor.
Pepe sağ ol Pepe. Şu gösterdim buraya yine yapıyor. Tuğrul yapma öyle.
Çok güzel, oy.
O kadar fazla yer kaplamasın yoksa senin var ya. Atarım. Bakalım bir Tuğrul'un evine.
Annesi var, var,
Hemen.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ala.
Ama çok güzel yapmamış mıyım giriş Tuğrul? Buradan parkur yaparak mı gireceğiz?
Evet. Parkur yaparak.
<laughs>
Evet. Ben parkur prosu oluyorum.
Abi tamam da buradan ben her yer boş oğlum. Buradan nasıl gideceğiz lan? Şöyle zıplasak da olmuyor, yapışıyoruz yere.
Oluyor oluyor bak. Şöyle şuradan şuraya. Şuradan şuraya.
Aha.
Bak. Eh, o da uçuyor. Ben bir bariyer atabileceğim.
Ha buradan böyle bunlar kırılır ki oğlum. Bunlar şöyle gel. Hani şimdi diyelim bir tane e, e, hırsızın elitrası var. Gelir uçar buraya böyle konar fırt diye bir tane canım camı kırar. Değil mi? Oğlum başka bir şey yok mu lan burada?
Ben bir tane evin camı kırılmış.
Oğlum sen kırdın değil mi lan? Eşi. Lan kırma lan.
Ya
Kırma.
gizli bir yer vardı ben gördüğümde. Videodan baktım, gizli bir yer vardı.
Ne? Nerede gizli bir? Oğlum kırma ya camları. Hepsini kırdın mı camların?
Oo, ya ver ya cidden. Aldım o eşyaları. Ben hiçbir şey kırmadım.
Kırdın mı lan?
Hiçbir şey kırmadım.
Bir tanesini mi kırdın? Doğru söyle.
Yo.
Lan kendilerine kıramaz. Mod bile yok lan. Git lan.
Ben, ben bunu indirdim. Atom bombası var oyunda.
Bok bok.
Ben T R T yaptım ben şu an. O işi var, o işi var.
Bir bok modu yok harbi diyorum.
Bana ver, bana bariyer ver. Bari...
Sen bilirsin lan. Kazla inşa ile kapatayım mı lan? He?
Hayır, hayır, hayır.
He, bir bok kıramazsın.
Hayır.
He? Neyse ben birazcık daha şöyle bahsedeyim buradan. Arkadaşlar burası çok güzel bir yer. Zaten şurada göstermişim ama yine de göstereyim. Çöplük alan var burada. Çöp. Verebileceğim hediyeler bunlar. Sus lan. Burada böyle tahta, odun, modun, kudun, pudun ne varsa var yani orada.
Onu
Burası balkon. Burada böyle bir şeyler inşa edebiliriz. Burada gelip bir şeyler yapabiliriz. Burada gelip böyle yükseltme. Ben sana biz ben size daha tam gösteremedim şöyle. Sandık odası bilerek fazla. Lan bariyer niye veriyorsun kendine?
Oo, dedim.
Bir daha. Lan iyi lan sen.
Bariyer çok iyi işime yarayacak. Evet, bariyerle ben kendime her şeyi yapacağım. Ben bu bariyerlerle neler yapıyorum? Bakalım bir yerde bariyer kullanmış mısın?
Git lan.
Hayır.
Git. Koyma.
Koyuyor.
Koymuyorum ki. Koyamıyorum. He koyamıyorum.
Geri onu aç.
Açmam lan.
Aç.
Sen kaşınıyorsun abi.
Aç.
Değil mi arkadaşlar? Doğru diyorum.
Aç. Aç.
Banlarım bak.
Aç.
Banlarım.
Aç.
Banlarım.
Aç.
Banlarım.
Aç.
Banladım.
Aç.
Banlarım.
Aç.
Banlarım.
Benim Kanadına gireceğim.
Arkadaşlar şöyle gö- göstereyim, burada ender chest var bilerek.
Ağaç bile koyamıyorum.
Bak burada yükselticiler var. Böyle koydum öylesine. Zırh yaparken lazım oluyor. Elmaslar, netherite'lar burada vardı galiba. Yok. Nerede vardı lan bu? Elmaslar, netherite'lar. Burada demirler, memirler. Bak burada eh, elmas.
Bay kapandı.
Şurada Şurada elmaslar var. Netherite'lar neredeydi lan? Netherite var olmalıydı bir yerde. Burada hiçbir şey yok. Ha, netherite mi yoktu lan bizde? Netherite koymayı unuttuysam koyayım. Koymayı unutmuşum. Anket yapacaktım. Soru yüzünden bozuldu. Ee, ne koyacaktım lan ben? Ee, netherite bu. Netherite. Hemen koy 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 koy. Bilerek blok olarak aldım. Hocam şunu şöyle şık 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 şık.
Ayşe var, Ayşe var.
Koyuyorum buralara ben işte. Sessiz ol.
Tuğrul C T YouTube kanalına abone olun.
Şık. Evet, Tuğrul C T'nin de bize de.
Ömer olmayın.
Bay bana oldu nasıl onu almayın.
Benim on dokuz abone var, ben de oynayayım.
He he kik kaka aynen aynen.
Ömer?
Hı.
Yiyecekler düşmüş.
Nerede düşmüş?
Ben blok kıramadığımı biliyorsun. Ben bir şey yapmadım.
Sen yiyecek aldın ki oradan ben.
Ben almadım.
Lan ben biliyorum oğlum onunla göre bu.
Evet şurada da şurada da. Evet ben işte blok kıramıyorum.
Bak bak bak.
Blok kıramıyorum. Ben nasıl yapacağım?
Oğlum bir şey alacaksın. Öyle oraya koyacaksın. Atacaksın oraya, ben biliyorum ki seni.
Ömer ben nasıl yapayım ki? Ben yapamıyorum. Açamıyorum. Bak tuşa basıyorum.
Lan!
Ne oldu?
Nasıl? Ulan sen tuşa bastın. Geldi bunları aldın değil mi? Çakka.
Ya yok ben baş, başlamıyorum Ömer.
Proteinler.
Blok kırma kapalı ya, yapamıyorum.
Lan git lan.
Ha kırdım. Göremiyorum, yardım et. Ha şurada. İmdat. Ömer. Aç şurayı. Eee ayağıma vurma gelmedi. Eee. Aç. Aç. Eee.
Niye blok koymayı da kapatmış bu?
Her şeyi kapattım.
Yemin et. Her şey yok. Kapıyı açam var. Açamıyorum bile oha.
Düğmeye tıklasana. Neredesin lan sen?
Zaten hemen e, bak tıklıyor bak.
Tabii düğ düğmeye tıkla tıkla tıkla. Tıkla.
Tıklıyorum.
Bakayım.
Bak.
Yakından tıkla. Tamam iyi.
Ya aç ya.
Abi ama sen her zaman şey kötülük yapıyorum ben yani buna. Böyle.
Ya ben iyilik yapacağım. Dedim de evimi yapıyordum. Evimi bu, yaptırmadı.
Tamam ben sana güveniyorum.
Ya aç da beni operatör yap.
Güveniyorum ben sana. Tamam bak sana güvendim bak.
Huy.
Benim kardeşimsin diye sana güveniyorum şimdilik. Eğer bak eğer bir şeyler ya kaz yapamam abi kazı.
Vuri vuri. Vuri vuri vuri. Evet. Vuri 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 vuri. Hadi hadi vuri vuri vuri.
Tamam bu kadar yeter sana. O bariyeri ama bana atacaksın. Bariyer kullanma. O bariyeri bana atacaksın Tuğrul.
Ya. Kullanmam lazım.
Atacaksın. Ama bizim eve bir şey yapma. Hele bilmiyorum.
Ne yaptın lan?
Neyse görüşürüz.